İskenderun'un Akçay köyünden Bekir Yaldız. 67 yaşındayım. Risk grubundayım. O yüzden dışarı çıkamıyorum. Torunlar da gelemiyor. Torunları özledik. Torunlar bizi özledi. Arkadaşları özledim. O yüzden koronanın defolup gitmesi dileğiyle bir şiir yazdım. Elle tutulmaz, gözle görülmez. İnat etme artık, çek git korona. Bulaştığı hasta geri dirilmez. İnat etme artık, çek git korona. Takvim gösterirken Şubat'ı Mart'ı, korona gösterdi çıkarıp kartı. Akıllara geldi İslam'ın şartı, inat etme artık, çek git korona. Bir elin AB'de, bir elin Çin'de. Bize de uğradın 10 gün içinde. Ya Nisan'ın 10'u ya 13'ünde, inat etme artık, çek git korona. Bahçe kazılacak seni bekliyor. Torunlar özlemiş beni bekliyor. Çekip gideceğin günü bekliyor. İnat etme artık, çek git korona. Bu ara çoğunu getirdin yola. Eğriyi doğruyu öğrettin kula. Seni bekleyemem gelecek yıla. İnat etme artık, çek git korona. Sağlıkçılar övgüleri hak etti. Zalimler canına kıyacak etti. Yeter artık canımıza tak etti. İnat etme artık, çek git korona. Kafirlere mesajını bildirdin. Reşit alıp çocukları güldürdün. Doymadın mı 100.000 kadar öldürdün. İnat etme artık, çek git korona. Hiçbir devlet kalmadı ki firesiz. Cennet töresiz. Boynu kalın kodomanlar çaresiz. İnat etme, çek git artık korona. Kolera yemedi yediğin haltı. Ekmekler oldu kas katı. Bereket yetişti 156. İnat etme artık, çek git korona. Ülkeyi bırakıp gidersen eğer, insanlık nezdinde kazanır değer. İnsanoğlu ne kadar acizmiş meğer, inat etme artık, çek git korona. Korona yaşlıları bıktırdı. Bizim gibi pencereden baktırdı. Ozanlara destan türkü yaktırdı. İnat etme artık, çek git korona. Yeter artık, üzme Bekir Yaldız'ı. Rahat bırak eşi dostu baldızı. Sen git yadellerde karşıla yazı. İnat etme artık, çek git korona.